Hepinize merhaba sevgili anne babalar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Hani büyüklerimiz derlerdi ya, iki bayram arası düğün olmaz çocuğum diye. Bizim video çekmemizde iki bayram arasına denk geldi galiba ki iki bayram arasında sizin karşınıza geçip hazırlıklarımı bir türlü anlatamadım. Ama şimdi çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Daha önce son videomda Harika Haftalar isimli bir kitabı tanıtmıştım size. Ve izleyicimiz Nuray Hanım'ın da isteği üzerine daha detaylı bir anlatım yapabilir misiniz demişti. En kısa zamanda yapacağım dedim. Şimdi o detaylı anlatımı yapacağım. Meyra'nın gelişim atağı geçirdiğini ve bu Harika Haftalar kitabı sayesinde de nelerle karşılaşabileceğimi çok rahat bir şekilde anladım. Sizlere detaylı bir şekilde şunu söyleyebilirim ki bu kitapta sizlere bir e, rehber sunuluyor. Yani nasıl oyunlar oynayabilirsiniz, bebeğiniz sıkılırken onunla nasıl başa çıkabilirsiniz ve sizi neler bekliyor bu dönemde, bunları güzel bir şekilde anlatıyor. Ebeveyn davranış örnekleriyle ilgili bir şey istemişti aslında Nuray Hanım. Fakat bu kitapta ebeveynlerin nasıl davrandığı ile ilgili bir bilgi yok. Bu kitap daha ziyade yazarların yirmi yıllık deneyimlerini ve farklı deneyler üzerinde bebekleri inceledikten sonra bu deneyler üzerinde neler yaşayabileceğinizi ve anne ve babalardan topladıkları örnekleri sunuyor. Fakat ben kendi deneyimlerimden hareketle bir ebeveyn olarak neler yaptım, başıma neler geldi ve ben nasıl davrandım bunları anlatabilirim size. Daha önceki videoda detaylı bir şekilde kitabın bölümlendirilmiş aşamalarını bahsettim. Şimdi mesela kırk altıncı haftayla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Bebeğim o zaman kırk altıncı haftadaydı benim ve kitapta yazanlar aşağı yukarı başıma geldi. Tabii ki bir hafta, iki hafta fark ediyor. Yani kırk altıncı hafta dedik diye illa kırk altıncı hafta olmak zorunda değil. Zaten kitapta da bunu söylüyor. Biz e, bütün yirmi yıllık deneyimimizden sonra sizlere böyle bir zaman aralığı veriyoruz. Yani iki ayda bir atak gelişir, üç ayda bir atak gelişir gibi bir süre veriyoruz. Ama bu sizin bebeğinize göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden de kırk altıncı hafta diyor ama Meyra kırk altıncı haftasından sonra kitapta yazan belirtileri göstermişti. Ben de bu belirtilere göre kitapta ne yazıyorsa onlara dikkat etmeye çalıştım. Açık söylemem gerekirse ben benimle ilgili kısma odaklandım. Yani beni ne bekliyor? Şimdi kitapta size çok güzel bir şekilde bunu açıklıyor. Diyor ki bebeğiniz şu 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 haftalar arasında şöyle belirtiler gösterebilir. Nasıl belirtiler mesela? Eteğinize asılıyorsa bebeğiniz huzursuz ve gelişim atağı içerisindedir.
Evet, <laughs> yani Meyra kırk sekizinci haftalarındaydı. Gerçekten kıyafetlerimize asılmaya başladı. O zamandan beri de yani benim paçamı bırakmıyor açıkçası. Hala da benim paçamda. Ben nereye gidersem benimle geliyor. Ben odadan çıktığım anda huzursuz oluyor. Her zaman paçamda olmasa bile beni görebileceği bir yerlere kendini getiriyor. Ben mutfakta iş yapıyorsam geliyor ve dolaplar açıp boşaltmaya başlıyor. Bunların hepsi kitapta yazıyor. Şimdi normalde bu sinirlenebilir bir durum. Yani anne çok yoğun bir gün içerisinde olduğunda bebeğinin sürekli yanında kalmasına sinirlenebiliyor bazen. Zaten kitapta da sizi neler bekliyor kısmında açık açık anlatıyor. Siz her zamankinden fazla yorulabilirsiniz. Çok fazla yıpranabilirsiniz. Kendinizi maalesef başarısız bir anne gibi hissedebilirsiniz ve hiçbir şey yolunda gitmiyormuş hissine kapılabilirsiniz. Bunun gibi bilgileri veriyor ve sizi rahatlatmaya çalışıyor. Bunun altında da hemen zaten kitabı aldığınızda bölüm bölüm olduğunu göreceksiniz. Bir kısım, bir paragraf size mesela diyor ki kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. Açıklamalar yapıyor ve hemen altına o araştırma içerisinde kendi yirmi yıllık deneyimleri diyorum ya, oradan bebeklerle ilgili bilgiler topluyorlar ailelerden. Hemen o ailelerin deneyimlerini yazıyorlar. Mesela Frankie'nin ailesi diyor ki annesi, çocuğum benim yakamdan hiç ayrılmıyor, günlük işlerimi bile yapamaz duruma geldim, artık çok mutsuzum, yanımdan ayırmaya çalıştığımda da ağlıyor gibi bir deneyimini sunuyor. Bunun hemen altına da kitapta yazarlar sizlere bu konuda siz neler yapabilirsiniz başınıza gelirse bunu aydınlatıcı bilgiler veriyorlar. Ne gibi mesela? Örnek veriyorum şu anda. Diyor ki bebeğinizin ilgisini dağıtabilecek bir oyun bulun. Oyun sayfası yapmışlar ayrı ayrı ya da bebeğiniz artık hangi nesnelerle daha rahat ilgilenebilir? Bunların sayfasını yapmışlar ayrı ayrı. Sizleri bilgilendiriyorlar. Diyorlar ki renkli bir nesne bulun, bebeğinizin ilgisini çekin. Çünkü renklere bu aylarda ilgi duyarlar. Biraz da olsa onlarla ilgilenebilirler diyor. Mesela hareketli oyunlara bayılırlar. C E oyunu gibi ya da ayna oyunu gibi değişik oyunlar yapabilirsiniz. Mesela Meyra hala artık altmışıncı haftasında bizim kızımız. Yani hala ayna oyununu aynanın karşısına geçip kendine bakma oyunu oluyor bu ayna oyunu. Anne de kendine bakıyor, bebek de kendine bakıyor. Birbirlerini izliyorlar ve değişik hareketler yapıyorlar. Meyra hala bunu yapıyor. Yani bir bana bakıyor, bir aynaya bakıyor. Annem orada mı? Annem gerçekten bu hareketleri yapıyor mu diyor. Bir de kendine bakıyor. Dil çıkartıyor, gözünü kırpıyor. <laughs> Bunlara hala şaşırıyor. Yani gelişimsel atağı illa kırk altıncı haftayla elli ikinci hafta arası şunlar yaşandı, ondan sonra bitti anlamına gelmiyor. Hala bebeğimin haftalar önce kitapta belirtilen atak etkilerini şimdi bile yaşadığım oluyor.
Fakat beni mutlu eden tarafı şu. Ben elim kolum bağlı bir şekilde ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünürken orada hem bebeğimizin nasıl bir şeyle oynayabilir, hangi nesnelere ilgi duyabilir bunların bilgisini veriyor bana. Hem de bebeğim beni sıkacak atak durumları geçirdiğinde ve ben olumsuz duygular içerisine girdiğimde nasıl rahatlayabilirim ve bebeğime en önemlisi neler yaparak rahatlatabilirim bunun bilgisini veriyor. Ebeveyn örneklerinden sonra kitapta bölüm bölüm aslında farklı bilgiler veriliyor. Mesela günlüğüm kısmı var kitapta. Burada nasıl bir e, düzen oluşturulmuş? Diyelim ki altmış dördüncü haftasında bebeğiniz, illa atak geçiriyor olması gerekmiyor tabii ki. Yani, e, siz onun davranış özelliklerini de bu kitapta bulup işaretleyebiliyorsunuz. Diyor ki mesela bebeğim benim terliklerimi giymeye çalışıyor. Yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapmıyorsa tabii ki olumsuz bir durum değil. Sadece ilgisini, merakını artık artırdığını, e, anlamlandırmaya çalışıyorsunuz yani. Babasının kıyafetlerini çekiştiriyor. Saçlarını taramaya çalışıyor. Aslında sizi taklit ediyor yani. Bu da önemli bir gelişim özelliği. Şimdi kitapta bunun gibi bilgiler var. Bu da bebeğinizi neler yaptığını ve neler yapacağını, yapmıyorsa yapabilme olasılığının yaklaştığını size bildiriyor. Ben size şunu söylemek istiyorum. Açık yüreklilikle söylüyorum bunu. Bebeğiniz eğer kitap alıp okuduğunuzda kitapta yazan bir şeyi yapmıyorsa, yapmıyor, aman Allah'ım yapamayacak mı, gelişmiyor mu benim çocuğum diye düşündüm ben yani. Siz de düşünebilirsiniz ama öyle olmuyor. Her bebek kendince bu kitapta yazanları yapıyor. Yani babasının kıyafetini çekiştirmez, annesinin kıyafetini çekiştirir ama yine de ilgisi uyandığında, merak ettiğinde bir şekilde yapıyor. Kitapta beni mutlu eden bir kısım da şu. Diyelim ki deneyimsiz anne babasınız ve on dokuzuncu haftada bebeğiniz yeni yeni emeklemeye başlıyor, hareket etmeye başlıyor. Size şöyle bir not düşüyor kitapta. Mevsimi uygunsa bırakın bebeğiniz çıplak dolaşsın. Çünkü kıyafetler onun bedenini kavramasını, hareketlerini anlamlandırmasını zorlaştırır. Bunun için gerekirse kendini daha rahat anlaması için onu rahat bırakın. Bunun gibi küçük küçük notlar veriyor size. Mesela diyor ki bebeğiniz bu hafta içerisinde, herhangi bir haftadan bahsediyorum. Bebeğiniz bu haftalar içerisinde çok hareketli olabilir. Bunun için sivri yerleri e, güvenlik önlemleri alarak örtün gibi bilgiler, hatırlatmalar da yapıyor. Bence bu da tatlı olmuş. Çünkü e, gözden kaçırabiliyoruz ama bize güzel bir şekilde hatırlatıyor.
Diyelim ki bebeğiniz dün çok güzel bir gün geçirdi. Harikaydı, stressizdi, siz de çok mutluydunuz ama ertesi gün bir uyandı, ağlıyor, suratı asık, mutsuz, agresif. İşte bu gibi durumlarda da siz neler yapabilirsiniz? Bebeğinizi nasıl rahatlatabilirsiniz? Ufak ufak püf noktaları da bulunuyor kitapta. Daha önceki Harika Haftalar videomda da bahsetmiştim. Yine bu videoda da bahsederek sonlandırmak istiyorum. Biz unutuyoruz çünkü bebeklerimiz büyüyor, farklı gelişimsel dönemlere giriyorlar, hatıralar hatıralar üstüne ekleniyor. Bundan dolayı da nelerle karşılaştığımızı unutabiliyoruz. Ama bu kitapta bunun için de yer var. Eğer bebeğinizin ha-, bu harika haftalar içerisinde ataklarının sonunda rahatladıklarında neler yaşadığını unutmak istemiyorsanız ufak bir fotoğrafım kısmı var. Oraya fotoğrafını koyabilirsiniz ve düşüncelerim kısmı var. Oraya da neler yaşadığınızı yazabilirsiniz. Böylece hatıralar canlı bir şekilde tutulmuş oluyor. Bu kitap ben Meyra'yı büyütürken benim çok işime yarıyor. Bundan dolayı da umarım sizin de işinize yarar diyerek sizinle paylaşmak istedim. Dilerim beğenirsiniz. Mimik Anne'ye abone olmayı ve sizin için seçtiğimiz diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili anne babalar.